Merhaba, Upanishadlar kitabına devam ediyoruz. Şimdi Brahman'ı anlamaya, kavramaya çalışacağız ama o kavranamayan ve anlanamayan, bilinemeyen Atman'ı, yani özü anlarsak onun ne olduğunu anlayabiliyoruz. Bundan bahsettik. Brahma'yı solukta ve boşlukta aramamız gerekiyor. Bundan bahsettik. Ve iç soluk diye bir kavramdan bahsettik. İç soluk. Yani soluğun normal bizim solunumumuzun dışında bir solunumdan bahsediyoruz aslında burada. İç soluktan. Bu bilgiyi ben mesela hep şunu düşünmüşümdür. Anne karnındaki bir bebeğin yaptığı akciğer solunumu mudur? Şimdi bize çünkü Brahman kendisini anlamamız için ipuçları bırakır. Dünyaya, bedene, her yere, boşluklara. Çünkü o gizemlidir. Gizemli olmayı sever. Gizemli olanı da sever. Gizemli olanı sever çünkü gizemlidir. Şimdi orada acaba şunu merak ediyorum. Bir doktor değilim ama bu okuduğum kitaplardan esinlenerek bunu merak ediyorum. Mesela orada bebek acaba iç solukla mı? Yani Brahman'la bağlantıda olduğu için orada yaptığı acaba akciğer solunumu gerçekten? Bu bilgi mesela benim çok merak ettiğim bir bilgidir. Yoksa iç soluk dediğimiz ölümsüzlüğün bilgisini taşıyan nefesle birlikte mi orada çocuk özünde, çünkü orada. Orada bir ölümsüzlük bilgisinin olması gerekir. Bu ölümsüzlük bilgisi ilk olarak ona verilmişse eğer oradaki bebeğe iç solukla verilmiş olması gerekir. Ve buradaki soluk iç soluk mudur? Bunu bir düşünelim bakalım. Orada bir gizem var mıdır yani? Bunu bir düşünelim. Şimdi Brahma'yı ve yine Atman'ı anlamaya çalışan beyitler, karşılıklı söyleşilerle buradan devam edeceğiz. Onun yeri sözdür, desteği boşluktur. Kişi ona akıl olarak tapınmalıdır.
Aklın niteliği nedir? Sadece sözdür. Kişi ağzından çıkan sözünden sorumludur. Aklın niteliği ağzından çıkan sözdür. Söz ne yapar? Yaratımı başlatır. Sen kendi masalını kendi sözlerinle yaratmaya başlarsın ve anlattığın masal iç soluk söylüyorsa bu masalı, tanrılar diyor ya Udgita'yı oku iç soluğa dediklerinde o ölümsüzlüğü buluyor. Yani ölümsüzlüğe eriyor ve ifritler, muhtemelen ifritler dedikleri de şeytani varlıklar olabilir. Yani hani şimdi biz kötülüğe şeytan diyoruz ya, yani onlar olabilir. Orada ifritler dediğimizde onları mı düşünelim bilmiyorum. Nedense ben şimdi şeytanlar çok arttığı için, şeytan bölündüğü için, bölünmeyi bildiği için, bilgisi biliyorsunuz çok yüksek, bölünmeyi bildiği için acaba nerede, nasıl, bunun üzerine düşünmektense biz kendi işimize bakalım diyorum. Evet, kopuk kopuk bir şeyler oldu ama neyse, onu çok konuşmak istemediğim bir konu olduğu için belki de. Yani ifritlerden bahsederken pardon. Şimdi tanrılar aslında ölümsüzlük ve tanrısallığın Brahma, bu kitap bize, Upanishadlar bize aslında tanrıların iyi yani olduğundan. Yani şimdi şey demişti ya, kötü söz söyleniyorsa bilin ki bu ifritlerdendir. Göz kötü görüyorsa bilin ki bu ifritlerdendir. Yani aslında bir kötülüğün de, yani Tanrı ile ifritleri ayırıyor. Biz burada Türkler olarak tanrıların peşinden gitmeliyiz. Yani biz ifritlerle işimiz olmamalı. İfritliğe sebep olan hiçbir milletle, ırkla işimiz olmamalı. Çünkü biz Türkler neydi? Tanrıların askerleri. Yani üstün ırk olarak zaten Tanrı seni seçmiş, dokunulmazlığın var. Üstünsün ve ölümsüzlük bilgisi de belki sende var. İçine senin bıraktığı bir bilgi. Yani tek bir millet olabilirsin. Ölümsüzlüğe bilgisine sahip tek millet olabilirsin. O yüzden bunu hiçbir zaman unutma. Ve ben de anlatmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum sizinle birlikte. Çünkü ben anlatınca daha iyi anlıyorum, bunu söylemiştim.
Şimdi Tanrı gizemi sever, gizli öğretilerin içinde gizlenir. Mesela Nasrettin Hoca'nın eserlerin hep içinde bir gizem vardır. İşte göle yoğurt mayalamaya gider, ya tutarsa der. Yani Tanrı'nın gizemi sevdiği bilgisi. Aslında orada Tanrı diyor ki bilin beni. Yani Nasrettin Hoca gizliden gizliye sana Tanrı'yı, Brahma'yı anlatmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Gizemli kılıfına girmiş, o gömleği giymiş ve öğretileriyle sana o boşlukta Brahma'yı anlatıyor. Yani öyle bir yol olduğunu, öyle bir sonsuzluk, ölümsüzlük, tanrıların yolu olduğunu sana anlatmaya çalışıyor. Tanrı'nın içinde ifrit olmadığını, ikisinin ayrı olduklarından bahsediyor. <clears throat> Brahma hayal kurmaktır. Bunu bilen ve böyle tapınanı diyor Brahma asla terk etmez. Tüm canlılar Brahma'ya koşarlar. Tanrı olan kişi tanrılara gider. Evet. Evet. Brahma'nın yeri yaşam soluğudur, desteği boşluktur. Sen kendini boşluğa bıraktığında da demek ki Brahma seni yakalıyor. Brahma seni tutuyor. Desteği boşlukta. Hiçlikte Brahma'yı bulmakta bu yüzdendir. Hiçlik insanın kalbinin hiçliğe çekilmesi bir boşluktur. Orada da Brahma seni yakalıyor ve orada seni buluyor. Brahma'nın yaşam soluğu. Gerçekte bir yaşam soluğu. Bakın en çok bunun üzerine durmuş. Yaşam soluğu, iç soluk. Bunun üzerine durmuş.
Brahman'ın gözde, sözde, yani dilde, kulakta, zekada, her yerde olduğunu ama hepsinin içindeki boşlukta asılı durduğunu söylüyor. Şimdi biz eğer bu kaynaklara ulaşabiliyorsak bilin ki Brahman'ın yavaş yavaş gizemini bize göstermek istediğindendir. Bunu anlamaya, kavramaya çalışıyorsak ve bu zeka bize verildiyse eğer, bunu anlama, kavrama zekası, bilin ki bu Brahman'ın bilgisini bize artık uyanmamız, yani bunu artık göstermemiz gerektiğindendir. O yüzden kadim bilgiler her zaman önemlidir. Evet. Şimdi en yüce Brahma, Brahma'nın kalp olduğunu, sağ gözde yaşayan kişiye Indra adı verilir. Ona gizemli bir şekilde Indra derler. Çünkü tanrılar açık olmaktan hoşlanmazlar, gizemli olmayı severler. Sol gözde şekillenen kişi ise karısı Virak'tır. Onların birleşme yeri de kalpteki boşluktur. Bu yine bizim bildiğimiz işte sağ beyin, sol beyin, dişil enerji, eril enerji. Onların birleşme yeri neresi? Kalp. Çünkü her şey kalpte kurulur. Evet. <clears throat> Brahma için bir de o kavranamadığı için kavranamazdır, yok edilemediği için yok edilemezdir, bağlanmadığı için bağsızdır. O serbesttir, korkusuzdur, yaralanmaz. Soylu efendim, korkusuzca anlattığınız için korkusuzluk sizin olsun.
Şimdi bu da güzel bir bakış açısı. Yani Brahma'yı sözde, gözde, dilde, her şeyde bulabiliyoruz. Şimdi sen korkusuzca anlatmaya başladığın zaman korkusuzluk sana geliyor. Yani onun bilgisi sana akıyor. Aslında orada Brahma değil mi? Boşlukta sen ne yapıyorsun? Brahma'yı yakalıyorsun. Brahma'yı yakalamış oluyorsun. Mesela sadece duyduğuna inandığını düşün. Yani yine burada doğru olanı, yani oradaki bilgi yine akan bilgi Brahman'ın bilgisi. Mesela serbesttir, korkusuzdur, yaralanmaz. Ve bunu diyor sen de diyor bu şekilde konuşabildiğin için diyor, bu şekilde anlatabildiğin için diyor Brahman'ın korkusuzluk bilgisi sizin olsun. İnsanın ışığı güneştir. Çünkü güneş sayesinde insan oturur, hareket eder, işini görür ve eski durumuna döner. Burada güneşin öneminden de bahsediyor. Biliyorsunuz güneş bizim yenilenme kaynağımızdır. O yüzden güneş bizim için önemlidir diyoruz. Güneş battığı zaman peki insanın ışığı nedir? İnsanın ışığı o zaman aydır. Çünkü ay sayesinde insan oturur, hareket eder, işini görür. Peki hem güneş hem ay battığı zaman insanın ışığı nedir? İnsanın ışığı ateştir. Çünkü insan ateş sayesinde görür, hareket eder. Fakat güneş battı, ay battı ve ateş de olmadığı zaman insanın ışığı sözdür. Söz ışıktır. Çünkü söz sayesinde insan oturur, hareket eder ve işini görür. Yani hiçbir şey kalmadığında bile ağzından çıkan sözde Brahma bilgisi vardır ve bu da en az güneş, ay kadar ışıktır diyoruz. Güneş battığı, ay battığı, ateş söndüğü, ses sustuğu zaman insanın ışığı nedir?